Merhaba kardeşim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere iş yerinde bereket işlemi yapacağız. İş yerinde bereket işlemi nedir? Haklarınızın açılması, müşterinizin bolca gelmesi ve istediğiniz kazancı elde etmek için yapılan bir rızık yazısıdır. Bu yazı yazıldığında yirmi yirmi beş günlük bir süreçte tamamen sorun problemleriniz ortadan kalkar. Aile ve haklarınız düzelir. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazın. Bakımımızı da yaparız. Her türlü yardımcı da oluruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kan büyüsünü anlatacağım. Kan büyüsü yapılan kişilerde çok büyük olumsuzluklar ve sıkıntı problemler olur. Biz büyü yapmıyoruz ve bu büyülerin çözümü için size işlem anlatıyorum. Kan büyüsünü çözmek için nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın bilgisayardan ekran çıktısı, yani ekran görüntüsü alıyorsunuz telefondan. Bilgisayardan çıktı alıp bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün ve yirmi yirmi beş gün içinde güzel olumlu sonuçları göreceğiz. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Neden? Üzerinizdeki büyü, muska ya da olumsuzlukları görmemiz gerekiyor. Ona göre size yol göstereceğiz. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşın. Sizlere bakımı yapalım. Buraya adınızı, doğum tarihi, anne isminizi yazıyorsunuz. Bekliyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalı.